Ceviz fidanı dikerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar? Bugün iki Aralık iki bin yirmi iki. Şimdi dikeceğiniz bölgeye göre fidanlarınızın pişkin olması gerekiyor. Şöyle bakın, fidanlarımız pişkin, kahverengi bir şekilde. Şimdi bunları e, makineyle söküm olduğu için ister istemez arkadaşlar kökler yaralanıyor. Biz de ne yapıyoruz? Köklerin yaralı yerlerini alıyoruz böyle. Bunların uçlarının yaralı yerlerinin hepsini temizliyoruz. Bunları aldık. Şimdi bu işlemimiz bitti. Fidanımız nasıl sağlıklı olmadığını nasıl anlayacağız? Görüldüğü gibi bakın, kestiğimizde bembeyazı sonra sarıya dönüştü burası. E burası şey olsa, fidanımız iyi olmazsa, yani sağlıksız olsa simsiyah olur. Şimdi bir de hazırladığımız karışımı iyice bandırıyoruz. Yani herhangi bir hastalık bir şey olmasın, bahçemize de bulaşmasın diye bu şekilde fidanlarımızı iyice bir iki dakika bekletelim öyle. Oradaki yaralı yerleri falan tamamen kaplamış olacak. Ve oradan herhangi bir hastalık girmeyecek fidanımıza. Şimdi gidelim şeye, dikeceğimiz yere. Oradan göstereyim. Şimdi burası sekize sekiz olacak arkadaşlar. Daha önce biz burayı Haziran'da sanırım çukurlarını ikiye iki açtık. Dibini dolgu malzemesiyle doldurduk ve tamamen düzledik. E, araziye patlatma çektik. Dur ben şöyle alayım, sen gidelim yukarı doğru. Karşı tarafa doğru diktik arkadaşlar. Kimisi şimdi kazıklarında, bunların yarın tekrar dikilecek kazıkları falan. Burası Ankara Gölbaşı Cimşit Köyü. Burada rakım bin iki yüz arkadaşlar. Ama çok güzel bir burada hava var. Sürekli hafiften hafiften esinti var. Orası mı boşlamadı? Tamam. Kazığı getir bana.
Şimdi gazı bu tarafa niye dikiyoruz arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Aleti ben tutayım da sen doldur.
Akşam güneşinin geldiği taraf arkadaş burası. Akşam güneşi biraz daha fidanı korumak için. Şimdi böyle hiç çukur açmadan, buna dikkat ediyoruz. Çukur açmadan fidanımızı dikiyoruz. Çünkü buranın çukurları ikiye iki açıldığı için arkadaşlar, çukurlar yarın öbürsü gün aşağıya oturacak suyu yediği zaman, yağmur suyu, kar suyu, sulama yapıldığı zaman bu oturacak. Oturduğu zaman da ne olur? Fidanımız tam böyle buraya kadar gelecek yerde. Düz aşı yeri yukarıda kalacak. Eğer biz bunu çukura dikmiş olsaydık, çukurlar yağmur yaş yiyince, su yiyince oturduğu için aşı yeri toprak altında kalacak. O zaman da ne oluyor? Mantar hastalıklara davetiye çıkarıyor. Şimdi bunu ilkbaharda üç gözlere tepe vurumu yapılacak. Şimdi fidanımızı bağlarken öncelikle şöyle bir hereye düğüm atıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra fidanımızı bağlıyoruz. Bu bir. Çünkü biz bunu üç gözden keseceğiz. Bir, iki, üç. Buradan keseceğimiz için oraya mecburen kalacak. Ondan dolayı ilk bir tabandan vuruyoruz. Şimdi bir tane de şuradan bağlayalım. Çünkü baharda tepe vuracağımız için daha fazlasına gerek yok. Şimdi dikim işlemi bittikten sonra da komple fidanlarımız can suyuyla sulanacak. Can suyundaki amaç ne arkadaşlar? Böyle kaba toprağın sıkışması, yani köklerin hava almaması için can suyu veriliyor. Yoksa şimdi fidan su istediği için değil arkadaşlar. Kökler kapanacak. Toprağa tam tutulmuş olacak. Böyle etrafını atarsak yarın öbürsü gün yağmurda, rüzgarda bunun kökleri meydana çıkmaz. Amacımız bu.
Bu şekilde fidanın dikimi tamamlandı. Can suyunu verdikten sonra işlem tamam olacak arkadaşlar. Bunun tamamen dikim e, sulama bittikten sonra da su bazlı plastik tavan boyasıyla gövdesini tepkiye kadar boyayacağız. Her türlü ceviz, budama, aşı, bahçe kurulumu ve teknik destek hizmeti veriyoruz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz sekiz beş yüz on sekiz otuz iki seksen altı. Her türlü aşı ve budama malzemeleri, motorlu testereler, tırpanlar bulacağınız adresimiz m s tarim nokta com. İş adresimiz Ankara Gölbaşı'nda. Web sitemiz m s tarim nokta com'dan girerek de yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunu bana ver. Bana ver. Sen git biraz. Bu şekilde yan taraf, onlara götürüyor dur. Ara mesafe sekize sekiz arkadaşlar. Şimdi yandaki komşuya olan mesafe dört metre. Şimdi bu yan komşuya dört metre bıraktık. Neden? Çünkü ceviz üç beş yıllık bir meyve değil arkadaşlar. İleriye dönük bir bahçe olacağı için yandaki komşuya dalları zarar vermeyecek ve traktörle işçilik yaparken de sonra götürürsün Ramazan. Bu şekilde bırakılıyor. Şimdi baştan baktığımız zaman sonuna kadar ip gibi arkadaşlar. Çünkü topograf arkadaşımız yerlerine işaretleme yaptı. O şekilde biz de dikimini yapıyoruz. Bunların herekleri yarın sabah dikilecek. Arkadaşlar yetiştiremediler. Allah nasip ederse buranın sürekli kontrol yaptığımızda da paylaşımlarını sizlere yapacağım. Herek boylarımız iki buçuk metre, iki altmış boyunda. Yarım metresi elli santim aşağı gidiyor. iki on kalıyor yukarıda arkadaşlar. O da normal ideali. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. M S Tarım'ı takipte kalın. M S Tarım TikTok, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.